Last night, Lewiston became yet another
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Yardımcısı Kamala Harris, İsrail veya Gazze'ye asker gönderme planlarının olmadığını açıkladı.
routine gatherings, this time at a bowling alley.
CBS News'e konuşan Harris, İsrail'in kendini savunma hakkı olduğunu belirtti. Harris, Hamas ve Filistinlilerin aynı sayılmaması gerektiğini vurgulayarak, Filistinliler İsraillilerle aynı güvenliği, kararlılığı ve onuru hak ediyor şeklinde konuştu.
Terms. There is absolutely no justification for
İsrail-Filistin çatışmasında savaş kurallarına bağlı kalınması gerektiğine dikkat çeken Harris, Filistin'e insani yardım akışının devam etmesinin önemine işaret etti. Amerika Birleşik Devletleri Başkan Yardımcısı Harris, İsrail'e veya Gazze'ye asker gönderme planımız veya niyetimiz yok diyerek İran'a konuya dahil olmaması çağrısında bulundu.
The president and I take very seriously our commitment to Israel.